Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Coinex borsası mobil uygulaması üzerinde Türkçe, Endonezya, Vietnam ve Alman dillerini eklemesi şerefine Türk kullanıcılarına özel bir airdrop kampanyası başlatmış dostlar. Bu videomuzda bu airdrop kampanyasını sizlerle beraber inceleyeceğiz. Nasıl katılım sağlanır bunları anlatacağız. Öncelikle videomuza geçmeden önce hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız mevcut arkadaşlar. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz dostlar. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın eğer videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız. Şimdi duyurumuza geçecek olursak arkadaşlar, bu duyuru sayfasının linkini videonun açıklamalar kısmında ben size bırakacağım. Siz de o link üzerinden açarak inceleyebilirsiniz. Öncelikle kampanya süresi yirmi dört Şubat ve dört Mart tarihleri arasında arkadaşlar. dört Mart tarihine kadar katılım sağlamanız gerekiyor. İki farklı etkinlik mevcut arkadaşlar. Şimdi beraber etkinlik biri sizlerle inceleyelim. Etkinlik birde Coinex'e kaydol ve yüz on T L kazan arkadaşlar. Tüm kullanıcıların öncelikle formu doldurması gerekmektedir. Buradan buradaki belirtilen formu sizlerle beraber dolduracağız arkadaşlar. Zaten birazdan formu da size göstereceğim. Coinex'e kaydolmanız gerekiyor. Ayrıca her gün yeni kaydolan ilk yüz kullanıcı kişi başına elli C E T ödül alır arkadaşlar. C E T borsanın kendi tokeni. Eğer siz bu etkinliğe katılırken her gün yeni kaydolan ilk yüz kullanıcı içindeyseniz elli C E T ayrıyeten ödül alacaksınız. Bu birazcık sizin şansınıza bağlı olarak kazanabilirsiniz arkadaşlar. yüz kullanıcı içinde sayılırsanız, ilk kaydolan yüz kullanıcı içinde görülürseniz elli C E T ayrıyeten ödül alırsınız. Etkinlik sırasında yüz dolar değerinde işlem yapan kullanıcılar beş dolar kazanırlar. Etkinlik yalnız yirmi üç Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren kaydolan yeni Türk kullanıcılar içindir. Yani yeni kaydolan birisi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Etkinlikten ödül alabilmeniz için yirmi dört Şubat tarihinden sonra kaydolmuş yeni bir Türk kullanıcı olmanız gerekiyor. Öncelikle yalnızca ve yalnızca Coinex'e kayıt olarak yüz on T L'yi kazanabiliyorsunuz. Onun haricinde eğer kaydolan ilk yüz kullanıcı içinde olursanız şanslı bir şekilde elli C E T ayrıyeten ödül kazanacaksınız.
Ve borsada yüz dolar değerinde bir hacim işlemi yaparsanız, örneğin on dolarlık bir bakiye ile on kere işlem yaparsanız yüz dolarlık hacme ulaşmış olursunuz. Örneğin beş dolarlık bir bakiye ile yirmi kere işlem yaparsanız yirmi çarpı beşten yine yüz dolarlık bir hacme ulaşmış olursunuz. yüz dolarlık bir hacim yaptığınız takdirde yine ekstra beş dolar değerinde U S D T kazanacaksınız dostlar. Etkinlik ikiye bakacak olursak, Etkinlik ikide arkadaşlarınızı davet et ve beş bin U S D T paylaş etkinliği. Bu etkinlikten herkes ödül kazanamayabilir çünkü beş bin dolar değerinde bir havuz var. Tüm katılımcıların öncelikle formu doldurması gerekmektedir. Zaten formu birazdan sizlerle dolduracağız. Arkadaşlarınızı CoinEx'e davet edin. Referans bağlantınızı almak için buraya tıklayın. Arkadaşınız CoinEx'e kayıt sürecini tamamladığında beş U S D T kazanır. Yani siz bir arkadaşınızı devam, davet ettiğiniz zaman arkadaşınız sizin referans linkiniz üzerinden borsaya kayıt olursa arkadaşınız, arkadaşınız beş dolar kazanacak arkadaşlar. Siz de videonun açıklamalar kısmındaki Coinex kayıt linkinden kayıt olursanız beş dolar ekstra yine ödül kazanacaksınız. Davet edilen her kullanıcı herhangi bir işlem yaptığında davet eden kullanıcı beş dolar kazanır. Eğer siz videonun altındaki benim referans linkim üzerinden kayıt olursanız arkadaşlar beş dolar siz kazanacaksınız. Ve borsada herhangi bir işlem yaparsanız beş dolar da ben kazanmış olacağım. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Ona göre siz de arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Maksimum elli U S D T kazanılabilir. Yani arkadaşınızı davet ederek arkadaşınız işlem yaptığı zaman beş dolar kazanıyorsunuz. Fakat bunu maksimum elli U S D T yani on arkadaşınız üzerinden kazanabiliyorsunuz. Maksimum limiti var. Etkinlik yalnızca Türk kullanıcılar içindir. Şimdi öncelikle ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? CoinEx'e kayıt olmanız gerekiyor. Bunu da nereden kayıt olacaksınız? Videonun açıklamalar kısmındaki bizim referans linkimiz üzerinden kayıt olacaksınız. Çünkü o link üzerinden kayıt olduğunuz takdirde beş dolar da ekstra bonus ödül kazanmış oluyorsunuz. Videonun açıklamalar kısmındaki link üzerinden borsaya kayıt olacaksınız dedik. Linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak dostlar. Buraya e-posta adresinizi ve şifrenizi girerek kaydol diyerek kaydolacaksınız. Zaten bizim referans linkimize tıklayarak bu sayfaya gelirseniz burada bizim referans kodumuz da yazacaktır. E-posta adresinizi, şifrenizi yazdıktan sonra buradaki sözleşmeyi de onaylıyorsunuz ve kaydol diyerek kayıt işlemini tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Mailinize mail, mail onayı gidecektir. Oradan mail onayınızı da yapınız. Daha sonrasında borsaya giriş yapacaksınız. Borsaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar Etkinlikte herhangi bir kimlik onayı şartı belirtilmemiş bizlere. Ben burada herhangi bir kimlik onayının şart olduğunu göremedim arkadaşlar. Fakat benim size önerim, siz yine de kimlik doğrulama işleminizi tamamlayınız. Coinex borsası zaten güvenilir bir borsadır arkadaşlar. Bunu da nereden anlayabiliriz? Öncelikle Twitter hesaplarına geldiğimiz zaman Twitter hesabı şu anda onaylanmış bir kripto para borsasıdır arkadaşlar. Coinex Global benim de yıllardır kullandığım bir global borsadır. Herhangi bir sorun yaşamadım arkadaşlar ben Coinex borsasında. Ayrıca CoinMarketCap'e baktığımız zaman da borsa liste, listesinde şu anda elli dördüncü sırada, yani gayet hacmi yüksek bir kripto para borsası olarak hizmet vermekte. <clears throat> Şu anda günlük işlem hacmi de seksen üç milyon dolara ulaşmış durumda arkadaşlar. Bu yüzden CoinEx'te kimlik doğrulama işlemi yaparken herhangi bir güven sorunu yaşamanıza gerek yoktur. Kimlik onayınızı nereden yapacaksınız? Giriş yaptıktan sonra burada hesap kısmı var arkadaşlar. Bakın burada şu anda doğrulanmamış yazıyor. Şu an bizim kimlik onayımız da henüz doğrulanmamış. Bu kısma girdiğiniz zaman bakın burada kimlik doğrulama kısmı mevcut arkadaşlar. Buradan kişisel doğrulama kısmından tıklayarak sizler burada kimlik onayınızı yapacaksınız. Fakat kimlik doğrulama işlemine kişisel doğrulamaya bastığınız zaman lütfen bakın burada lütfen önce telefon numarası ya da O T P doğrulamayı bağlayınız diyor arkadaşlar. Onu da nereden yapacaksınız? Yine aynı sayfada bakın burada telefon numarası bağla kısmı mevcut. Buradan bağla diyerek telefon numaranızı buraya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonrasında buraya gelerek kimlik doğrulama işleminizi tamamlayacaksınız. Eğer telefon numarasını bağlayamazsanız, S M S sorunu yaşarsanız arkadaşlar burada O T P doğrulama var arkadaşlar. Yani Two Factor Authenticate, iki faktörlü doğrulama arkadaşlar. Buradan bağla diyerek buradan O T P doğrulamanızı yaparsanız da yine buradan kimlik onayınızı başarılı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Yani ya telefon numarasını bağlayın ya da O T P doğrulamayı buradan tamamlayın. Daha sonrasında kimlik onayı kısmına gelip kişisel doğrulama kısmından kimlik bilgileriniz ile kimliğinizin ön yüzü ve kimliğinizin arka yüzü ile, arka yüzü ile kimlik doğrulamanızı tamamlayın. Etkinlik için burada şart olduğu söylenmemiş arkadaşlar. Fakat bence garanti olması açısından siz yine de kimlik doğrulama işleminizi tamamlayın. Kimlik doğrulama işleminizi de tamamladıktan sonra buradaki kısımdan arkadaşlar bakın. Burada zaten yüz on T L ödülü kazanmış durumda olacaksınız. Ayrıca bizim referans linkimiz üzerinden kayıt olduğunuz için buradaki beş, beş dolar beş U S D T değerindeki ödülü de yine kazanmış olacaksınız. Ve daha sonrasında borsada yüz dolar değerinde bir hacim işlemi yaparsanız, yani sizler borsaya gelerek buradaki varlık kısmına herhangi bir kripto para, bakın burada yatır kısmı mevcut arkadaşlar. Buradaki yatır kısmından borsaya herhangi bir kripto para yatırdıktan sonra Buradaki piyasa kısmından borsada alım satım işlemi yaparak yüz dolar hacme ulaşacaksınız. Örneğin on dolarlık bir bakiye yatırmış iseniz bu on dolarla on defa işlem yaptığınız takdirde yüz dolarlık bir hacme ulaşmış olursunuz. Bu şekilde yüz dolarlık hacim görevinde tamamladığınız takdirde ne olacak arkadaşlar? beş U S D T ekstra yine kazanmış olacaksınız. beş dolar buradan geldi, beş dolar da buradan geldi. on dolar buradan kazandınız. Zaten kayıt olduğunuz ve kimlik onayınızı yaptığınız için yüz on T L'de buradan kazanmıştınız arkadaşlar. Daha sonrasında ne yapacağız? Formu dolduracağız arkadaşlar. Bakın tüm katılımcı, katılımcıların formu doldurması gerekmektedir diyor. Ben formun linkini de videonun açıklamalar kısmında size bırakacağım arkadaşlar. Formumuzu açtığımız zaman bakın bize burada kullanıcı türünü seçin diyor. Siz yirmi dört Şubat'tan sonra kaydolmuş yeni bir Coinex kullanıcısı, kullanıcısı, kullanıcısıysanız buradan yeni Coinex kullanıcısı şıkkını işaretleyeceksiniz. Fakat eski bir kullanıcıysanız ve referans etkinliğiyle kazanmak istiyorsanız buradan eski Coinex kullanıcısı seçeneğini işaretleyeceksiniz. Ben şu anda eski bir kullanıcı olduğum için bunu işaretledim. Siz yeni kullanıcı, kullanıcıysanız bunu işaretleyeceksiniz. Lütfen etkinlik türünü seçin diyor arkadaşlar. Siz hangi etkinliğe kayıt olmak istiyorsunuz? Öncelikle kaydol yüz on T L kazan. Hangi etkinlikte arkadaşlar? Birinci etkinlikti. Zaten yeni bir kullanıcıysanız buna katılacaksınız arkadaşlar. O yüzden birinci etkinliği seçtiniz. Siz ayrıyeten arkadaşlarınızı davet ederek, yani etkinlik ikiden de ödül kazanmak istiyorsanız ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada bu şıkkı da işaretleyeceksiniz. İkisini birden işaretledikten sonra burada bize mail adresimizi soruyor. Bu mail adresimiz Coinex'e kayıtlı olduğumuz mail adresi olmak zorunda arkadaşlar. Buraya Coinex'e kayıtlı olduğunuz mail adresini de yazdıktan sonra hemen şöyle biz yazalım. Mail adresimizi de buraya yazdıktan sonra gönder diyerek formumuzu başarılı bir şekilde gönderdik arkadaşlar. Etkinlik katılamamızı bu şekilde yapacağız. Ben size formu da videonun açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Buradaki duyuruyu da videonun açıklamalar kısmına ben size bırakacağım. Kısa bir özet geçecek olursak ne yapıyoruz arkadaşlar? Videonun açıklamalar kısmındaki link üzerinden Coinex borsasına kayıt işlemimizi tamamlıyoruz. Daha sonrasında hesap kısmından buradaki doğrulanmamış yazan yere tıkladık ve buradan öncelikle telefon numarası onayımızı buradan bağla diyerek telefon numaramızı bağlıyoruz. Daha sonrasında da kimlik doğrulama kısmına gelerek buradaki kişisel doğrulama kısmına tıkladıktan sonra kimlik bilgilerimiz ile burada kimlik onayımızı tamamlıyoruz. Daha sonrasında da ne yapıyoruz arkadaşlar?
Varlık kısmına gelerek borsaya herhangi bir miktarda bakiye yatırarak buradaki piyasa kısmında, borsa kısmında yüz dolarlık bir hacme ulaşmaya çalışıyoruz. Tabi siz bunları yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Siz yalnızca referans linki üzerinden borsaya kayıt olarak yüz dolar yüz on T L artı beş dolar ücret ödül kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnızca referans linki ile kayıt olarak yüz on T L artı beş U S D T kazanma şansınız var. Ayrıyeten hacim görevini yaparsanız yine beş dolar kazanacaksınız. Ayrıyeten ilk yüz kullanıcı içi, içindeyseniz şanslı olarak elli C E T ekstra ödül alacaksınız. Ve ayrıyeten arkadaşlarınızı davet ederek arkadaşlarınız eğer kayıt olduktan sonra, sizin referans linkinizle kayıt olduktan sonra borsada herhangi bir işlem yaparsa yine her arkadaşınız üzerinden beş U S D T daha kazanacaksınız arkadaşlar. Etkinlik katılımımız bu şekildeydi. Hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.